Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci dereceden eşitsizliklerde kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bugünkü konumuz eşitsizliklerde sistemleri çözme. Sistem dediğimiz şey iki ya da daha çok eşitsizlikten oluşan ifadelere biz sistem diyoruz. Tamam mı? Şimdiye kadar zaten işte bir, e, bir tane eşitsizlik olan ifadeleri işlemişken eğer iki veya daha fazla olan eşitsizliğe sistem diyoruz. Mesela şu şekilde. Şimdi biz bu sistemleri nasıl çözüyoruz? Yine aynı şekilde burada kök buluyoruz. Burada kök buluyoruz. O işaret tablosunda aynı yere yazıyoruz. Tamam mı? Şimdi birinci ifadede köklerim nedir? Yani eksi x kare artı bir eşittir sıfır. X kareyi bu tarafa attım. Burası ne geldi? bir eşittir x kare. Hangi sayının karesi birdir? Ya birin ya da eksi birin, değil mi? Bak buradan köklerimi buldum. Şimdi aynı mantıkla diğeri x eksi üç eşittir sıfır ise o zaman x buradan üç. Şimdi geldiğimiz zaman bir köküm üç, bir köküm bir, bir köküm eksi bir. Şuraya bir tanesini eksi atalım. Şimdi ne yapıyorduk? Kökleri bulduktan sonra küçükten büyüğe doğru sıralıyordum. Sıraladım. Bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi burada tek farklı olan şey şu arkadaşlar. İki çizgi çiziyoruz. Tamam mı? Birinciye eksi x kare artı bir, ikinciye x eksi üç. Bak x'ini yazdım. Tamam mı? İşte biz bu, bu şekildeki olan sistem, buna sistem diyoruz. Şimdi aynı şekilde bu ifadenin kökleri nelerdir? Bu ifadenin kökleri eksi bir ve artı bir'de. Bu ifadenin kökü üçtü. Şimdi aynı şekilde şöyle düşünelim. Şimdi bu ifadenin önündeki işaret ne? Negatif. O zaman eksiyle başlar. Sadece köklerde işaret değiştiriyordu. Bunu anlattık neden olduğunu. üç kök olmadığı için devam etti. bir kök artı oldu. Eksi bir de kök olduğu için eksi oldu. Şimdi x eksi üçün baktığım zaman x'in önündeki sayı pozitif. O zaman artı. üç kök olduğu için eksi eksi eksi. Şimdi dikkat edersen benden istenen birinci olan ifadenin pozitif olması, ikinci olan ifadenin negatif olması. Pozitiflik ve negatiflik sadece burada var. O yüzden şurayı sadece alacağım yer şurası. Bak ikisinin de aynı anda sağlaması lazım. Yani birinin pozitifken diğerinin negatif olduğu yerlere, tamam mı? O zaman burası neresiymiş? Eksi bir ile bir. İkisi de açık aralık olduğu için çözüm kümem eksi bir ile bir arası sağlar. Tamam mı? Biz bu şekildeki sorulara sistem diyoruz. Bak dikkat edersen bir tane eşitsizlik burada, bir tane de burada. İki veya daha fazla eşitsizlik olursa sistem olur. Şimdi geldik on dokuzuncu sorumuza, bir test sorusu. Bakalım burada nasıl işlem yapacağız. Ne yapıyorduk birinci derecede denklemlerde? İstersen direkt bunu bu tarafa at ya da buradan kök buluyordun değil mi? Eksi üç x artı iki eşittir sıfır. Attım üç x'i buraya. iki eşittir üç x. Her tarafı üçe böldüm ki x'i bulayım. Şu şekilde her tarafı üçe böldüm. Şunlar sadeleşti. iki bölü üç eşittir x olarak gelmiş oldu. Şimdi ben x'i iki bölü üç buldum. Hemen ne yapıyorduk? iki bölü üç diyorduk şu şekilde. Sonra hemen geliyordum. X'in önündeki işaret ne? Negatif. O zaman eksiyle başlayacaktı. Sonra artı olarak devam edecekti. Benden istenen duruma geldiğim zaman neydi? Pozitif, yani artılı olan yerler. Şimdi o zaman artılı olan yerleri şöyle Hemen tarıyorduk değil mi? Burası neydi? Eksi sonsuzluğu. Burası artı sonsuzluğu. Benden istenen neydi? Sıfırdan büyük zaten. O zaman eksi sonsuz ile iki bölü üç arası sonsuz her zaman açıktı. iki bölü üç dahillik olmadığı için tabii ki o da açık olacak değil mi? Eksi sonsuzdan iki bölü üç olarak D seçeneği olarak gelmiş olur. Tamam mı? Geldik yirminci soruya. Şimdi şöyle yapalım. Hemen bir kök bulalım. X kare eksi üç x eksi yirmi sekiz küçük eşit sıfır. Yani sekize hatta yediye dört değil mi? yediye dört. Burası eksi olduğu için eksi yedi. O zaman benim bir köküm yedi. Ters işaretlisiydi. Bir köküm de eksi dört. Şimdi ben iki tane kökümü buldum. Ne yapıyordum? Kökleri bulduktan sonra gelip küçükten büyüğe sıralıyordum. Eksi dörde yedi. Şu şekilde. Yani bu şu anki sorular tekrar mahiyetinde, tamam mı? Geldim. X'in önündeki ifade ne? Pozitif. O zaman artı, eksi, artı. Köklerde işaret değiştiriyor. Nereye istiyor? Küçük yeri. Küçük ve eşit. O zaman şurası. O zaman burada çözüm kümem ne gelecek? Şöyle Ç K dediğim şey eksi dörtten yediye, x'i de kapalı aralık yani C seçeneği olarak gelmiş olur. Tamam mıyız? Bu da bu şekildeydi. Gel bakalım gel. Ne yapıyorduk? Kök buluyorduk. Önce eksi parantezini alalım ki işlem biraz daha güzel görülsün. Eksi parantezini alıyorum. Burası x kare eksi on x artı yirmi beş büyük eşit sıfır diyordum. Bu ifadenin zaten artık biliyor olmanız lazım. X eksi beşin karesi büyük sıfır. Tabii önünde eksi var. O zaman burada beş çift katlı kök geldi. Doğru mu? Çünkü x eksi beşin karesi beş çift katlı gelir. O zaman beşi çift katlı yaptım şu şekilde. Önündeki işarete baktım negatif. O zaman burası da negatif. Benden nereye istiyor ama? Pozitif. Peki pozitif bir yer var mı burada? Hayır. Eşitlik var mı soruda? O da hayır. O zaman çözüm kümemiz boş küme. Çünkü bunu sağlayan değer yok arkadaşlar. Tamam mıyız? Geldim buraya. Burayı sıfır yapan hiçbir değer yoktur. Niye yoktur hocam? Çünkü iki x kare artı üç eşit sıfır. At üçü buraya. iki x kare eşittir eksi üç. Her tarafı ikiye böl. X kare eşittir eksi üç bölü iki. Peki bir sayının karesi negatif olabilir mi? Hayır. Bu yüzden buradan kök gelmez. Buradan kök yok. Tamam mı? Buraya geldim. Burayı sıfır yapan değerler ya üçtür ya da eksi üçtür. Tamam mı? Sonra şu altta eksi parantezini aldım. X kare artı iki x eksi üç. Şurası üçe bir artı olduğu için burası eksi. O zaman benim burada bir köküm bir. Diğer köküm eksi üç. Bak eksi üçten kaç tane geldi? iki tane. iki tane çift olduğu için biz buna çift katlı kök diyoruz. Şimdi o zaman benim köklerim ne gelecek? Eksi üç çift katlı. Sonra bir var. Sonra üç var. Doğru mu? Şu şekilde geldi. Hemen yazalım. Şöyle küçükten büyüğe doğru. Eksi üç, bir, üç. Eksi üçe iki tane hemen yapıştırdım. Şurası da bir. Şimdi geldim. Bak işaret tablosunda neyle başlayacağımız çok önemli. X kare önündeki pozitif. X kare önündeki pozitif. Pozitifle pozitifi çarptın. Yukarısı kesinlikle pozitif. Böyle.
Aşağıya geldim. Bak burada ne var? Eksi var. O zaman artı eksiye bölsen o zaman eksi olarak gelecek. Tamam mı? O zaman eksiyle geldi. Artı, eksi, eksi diye devam et. Çift katlılarda yön değişmiyordu. Şimdi dikkat edeceğim noktalar var tabii ki. Benden istenen ne? Sıfırdan küçük ve eşit. E sıfırdan küçük eşit ta ki şuralar arkadaşlar. Doğru mu? Yani eksi sonsuzdan geliyor. Eksi üçe. Hemen kapalı açık atmayalım. Birleşim üçten geliyor sonsuza. Sonsuzlar her zaman açık. Problem yok. Şimdi geliyorum. Eksi üç. Eksi üç nerede arkadaşlar? Eksi üç. Eksi üç paydada da var değil mi? Eksi üç paydada olduğu için bunu dahil edemem. O zaman burası açıktır. Peki üç nerede? Yukarıda. Dahillik var olduğu için bunu dahil edebilirim. O zaman bizim cevabımız ne gelecek? C seçeneği olarak gelmiş olacak. Tamam mı? Eğer ki kök payda ise, yani üstte ise onu dahil edersin. Paydada ise tanımsız yapacağı için oradan çıkardım. Şimdi bu tarz sorularda kesinlikle içler dışlar çarpımı yapılmaz. İçler dışlar çarpımı yapılmaz. Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü siz burada her tarafı x ile çarptığınız zaman şu x'i yok edeyim. Burası x kare bölü üç küçük eşit. İşte üç gelsin daha güzel gelsin hocam. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet ama bunu çarptığınız zaman buradaki x'i çarparken x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer x burada negatifse şunun işareti değişecek. Bütün soru değişecek. X'in ne olduğunu bilmediğiniz için içler dışlar çarpımı yapamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden yapmanız gereken şey şu ifadeyi bu tarafa atmak. Oraya attığımız zaman burası ne gelecek? X bölü üç eksi üç bölü x küçük eşit sıfır geldi. Bak bir tarafı sıfırladım. Şimdi payda eşitlemesi yapalım. Burayı x ile burayı üç ile. X ile x'i çarptım x kare. üç ile üçü çarptım dokuz bölü üç x. Küçük eşittir sıfır. Şimdi benim elimde artık şu şekilde bir eşitsizlik var. Amaç ne? Pay ve paydanın ayrı ayrı köklerini bulmak. Bunun kökleri nedir? üç veya eksi üç. Bunun köküne üç eksi sıfır eşitlesen x sıfır. O zaman geldim. Eksi üç, sıfır, üç. Hepsi tek katlı. Şu şekilde yazdım. Kafanız karışıyorsa paydada olan sıfırın altına şöyle çarpı atın. Yani dahillik yok anlamında. Tamam mı? Hemen geldim işaret inceliyorum. Burası pozitif. Burası da pozitif. Pozitifi pozitife bölsem pozitif. O zaman artıyla başlayacak. O zaman artı, eksi, artı, eksi. Benden istenen ifade ne? Şuraya bakıyorum en son ifadeye. Küçük eşit. Gel küçük eşit yerleri hemen şöyle altını çizelim. Pardon, orası değil tabii ki. Şurası. Eksi sonsuzdan eksi üçe. Burası birleşim. Sıfırdan üçe. Şimdi sıfır dahil olmadığı için direkt kapatabilirim. üç nerede? Yukarıda. Yukarıda dahillik var mı? Evet, dahillik var. Yani dahillik şu alttaki çizgiden dolayı. O zaman burası dahil. Eksi sonsuzdan eksi üçe birleşim sıfırdan üçe olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde cevabımız C seçeneği olarak gelmiş olur. Tamam mı? Sorumuz da bu kadar.
Bak tekrardan bir eşitsizlik sistemi var. Ne yapıyordum? Kökleri buluyordum. Hemen gel buraya. X'e x de şurası beşe iki de şurası artı olduğu için şurası eksi. O zaman bir kök bunun tam tersi ikidir. Bunun tam tersi eksi beştir. Burayı sıfır yaptığım zaman yani eksi x kare artı dört eşit sıfır ise o zaman dört eşittir x kare ise buradan da y iki gelir, y eksi iki gelir. Şimdi dikkat edersen köklerim şura şura. Bak ikilerden iki tane var. O zaman iki çift katlı, eksi iki ve eksi beş. Benim köklerim şu an burada. Tamam mıyız? Var mı burada problem? Şimdi köklerimizi yazalım. En küçüğü kaç? Eksi beş. Eksi beşi yazdım. Sonra eksi iki. Sonrası iki. Şimdi şöyle çizdim. ikiyi çift katlı olarak yazdım. Şu şekilde geldi. Şöyle iki tane sistem olduğu için biraz daha düzgün çizebiliriz bence. Şu şekilde. Güzel. Bunları da şöyle uzatalım. Tamam. Şimdi bizden istenen ne? Bizden istenen hemen kökleri şöyle yazalım. Birincinin kökü şu şekilde ve şu şekilde geldi. Diğeri de şu şekilde ve şu şekilde geldi. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman x kare önündeki ne? Pozitif. O zaman artı. Köklerde işaret değiştirir değil mi? O zaman burası ama çift katlı. Bak burası dikkat. Değil mi? Hem çift katlı hem de kök olarak gelmiş. O zaman burası ne gelecek? Artı. Doğru değil mi? E hocam kök vardı. Evet ama çift katlılarda işaret değiştirmiyor. Burası artı eksi. Sonra aşağıya geldim. Şurası eksi. Doğru mu? Şurası eksi. Şurası artı. Şurası artı. Şimdi benden istenen ifade ne? Buranın pozitif olup, doğru değil mi? Buranın x'inin de pozitif olduğu yer. X'inin de pozitif olduğu yer neresi? Eksi beş ile eksi iki olarak gelmiş olur. Tamam mıyız? Hatta şöyle çizebiliriz. Şimdi geldik buraya. Şimdi bu soruda şöyle bir düzenleme yapalım. iki üzeri x kare eksi x küçüktür iki üzeri altı. iki üzeri altı altmış dört. Şimdi baktığım zaman şuradaki ifade birden büyük olduğu için o zaman x kare eksi x yani üstteki kuvvet diğerinin kuvvetinden küçüktür. Yani x kare eksi x altıyı bu tarafa attım. Eksi altı küçük sıfır. üçe iki eksi. Demek ki benim buradan bir köküm üç, diğer köküm eksi iki. Hemen eksi iki üç dedim. Şu şekilde pozitif, negatif, pozitif. Eşit sağlayan tam sayıların toplamını soruyor. Sıfırdan küçük olan yerler burası. O zaman burası dahillik olmadığı için eksi bir, sıfır, bir, iki. Şunlar gider. Toplam olarak iki olarak gelmiş olacak. Yani D seçeneği. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar çözüm kümesi her zaman köklerdir. Bak bir köküm a iken diğeri iki. Tamam mı? Yukarıda şu fonksiyon için fx sıfırdan küçük eşittir çözüm kümesi gösterilmiş. E madem bunlar kökse e bu denklemin kökler çarpımı nedir? dokuz bölü iki. Yani a çarpı iki a eşittir c bölü a'dan dokuz bölü iki. Burayı bir adım düzenleyelim. iki a kare eşittir dokuz bölü iki. Her tarafı ikiye böldüm. Şurası a kare eşittir dokuz bölü dört. Hangi sayının karesi dokuz bölü dörttür? Şöyle o zaman a'ya üç bölü iki gelir ya da a eksi üç bölü iki olur. Hmm.
Şimdi A'nın iki tane değerini buldum. Yani bir nevi iki kökümü buldum. Acaba A hangisi? Şimdi diyelim ki A üç bölü iki olsun. Mesela. Şurayı hemen şöyle bir silelim. A üç bölü iki. Burası üç bölü iki. Burayı iki çarpı üç bölü iki. Bunlar gider. Şurası üç bölü iki iken burası da üç olarak gelir. Evet, üç bölü iki bir buçuktur. Burası da üç olsa bu, bu üç bölü iki üçten küçüktür. Bu sağlar. Ama eksi üç bölü iki olsaydı arkadaşlar burası eksi üç bölü iki. Burayı iki ile çarpsam eksi üç. E bu bundan küçük mü? Hayır, tam tersine büyük değil mi? Bu yüzden bunları yazamam. Şurayı silelim. Şimdi geldik. A demek ki ne geldi? üç bölü iki. Peki A üç bölü iki ise benim bir köküm üç bölü iki, diğeri de üç. Kökler toplamım ne olur? Eksi b bölü a'dan yani eksi b bölü iki olacak. E burası üç kere iki altı, üç daha dokuz bölü iki eşittir. Eksi b bölü iki. O zaman zaten direkt görüyorsunuz b eksi dokuz olarak gelmiş olacak. Tamam mı? O zaman B seçeneği eksi dokuz olarak gelir. Şimdi bu benim birinci kökümdü. Değil mi? Diğeri ikinci kökümdü. Kökler toplamından gittim. Şöyle. Geldik yirmi yediye. Şimdi şekildeki diyor dik üçgen biçimindeki plakanın ön yüzünün alanı kırk birimden az olduğuna göre. Şimdi bir üçgenin alanı nasıl bulursunuz? Taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman tabanım x artı iki, yüksekliğim iki bölü iki küçüktür kırktan. kırk birim kareden az olduğuna göre. Tamam. Şimdi her tarafı iki ile genişletirsem, bak ikinin pozitif olduğunu bildiğim için her tarafı iki ile çarpabilirim. O zaman burası x çarpı x artı iki küçüktür seksen. Burayı bir düzenleyelim. sekseni de buraya atalım. Burası x kare artı iki x eksi seksen küçük eşittir sıfır. X'e x, sekize on artı olduğu için burası eksi. Şimdi benim köklerim nedir? Bunun tam tersi sekiz, bunun tam tersi eksi on. Doğru mu? O zaman eksi on ile sekiz arasındaki köklere bakacağım. Zaten bu pozitif, negatif, pozitif. Nereye istiyor benden? Küçük olan yeri istiyor. Yani şu aradaki değerler. Şimdi arkadaşlar x nedir? X bir uzunluktur değil mi? Yani şu dik kenarın uzunluğu. Peki e, uzunluk negatif olabilir mi? Hayır. O zaman burada sıfır da olamaz. O zaman burada birden başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çünkü dahillik yoktu. Kaç farklı tam sayı değerim var? yedi tane olarak var. Tamam mı? Negatifler uzunluğu negatifle ifade edemeyiz. Bu yüzden onları almadık. Sıfırı da almadık. birden yediye kadar geldim. Geldik yirmi sekizinci soruya. Yukarıda şekilde kenar uzunlukları tam sayı. Güzel. Tam sayı olan yan yana üç tane kare verilmiş. Tamam. Şimdi bize diyor ki A B C D'nin alanı dokuz birim kare. A B C D. O zaman demek ki burası tam sayıysa burası üçe üçtür. Hepsi üçtür hatta. Değil mi? Alan E F G L. E F G L. O zaman yirmi beş birimse bunlar hepsi beştir. Şu şekilde beş, beş, beş olarak yazalım.
Şimdi diyor ki M C. M C'yi bilmiyorum. K F, K F'yi de bilmiyorum ama şu mavinin bir kare olduğunu biliyorum. Ben mesela şuradaki kısa olan uzaklığa x desem. O zaman demek ki şu bir karenin bir kenarı x artı beş. O zaman burası x artı beş ise burası x artı iki olmak zorunda. Neden? X artı ile ikiyi üç ile toplasın ki beş olsun. Yani şu an kare oldu. O zaman ne diyor şimdi? M C. M, bak şimdi burayı rahatlıkla yapabilirim. M C dediğim şey neresi? X artı iki. X artı iki çarpı K F dediği şey şurası x. Küçüktür otuz beş. X'i içeri dağıtalım. X kare artı iki x küçük otuz beş. otuz beşi bu tarafa attım. X kare artı iki x eksi otuz beş küçüktür sıfır. Tamam mıyız? Peki burada x'e x yediye beş artı olduğu için şu küçük olan eksi. Peki buradan köklerim ya eksi yedi olur ya da beş olur. Tamam. Peki eksi yedi ile beş arasında hemen şöyle bir tablomu çizdim. Artı, eksi, artı sıfırdan küçük olan yerleri aradığı için burayı aldım. Ne dedi? Mavi karenin alanı en çok. E şimdi x'in burada alabileceği en çok değer kaç? dört. Çünkü eşitlik yok. E dört ise o zaman şuranın bir kenarı dokuzdur. E bu kare olduğu için bu da dokuz. dokuz çarpı dokuz seksen bir olarak gelmiş olur. Tamam mı? Güzel ve kolay bir soru. Şimdi bu herhalde bayağı soru olarak devam ediyor. Bu videoyu isterseniz burada bitirelim. Tamam mı? Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Hemen ara verelim. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.